K ve L noktalarına eşit hızlarla sırasıyla yatay ve düşey doğrultuda şekildeki gibi fırlatılan cisimler O noktasında çarpışıyorlar, tokuşuyorlarmış. O noktası düşey olarak atılan cismin maksimum yüksekliği olduğuna göre. Hmm. Şu yukarıya doğru atılan cisim en fazla buraya kadar çıkabiliyormuş. <clears throat> Şimdi mesela bu T sürede buraya gelmiş olsa, o zaman bu da, ya da şöyle yapayım. Aşağıdan atılan T sürede buraya geldiyse yukarıdan atılan da aslında T sürede buraya gelmiştir. Hatta işte bu hmm, H bir kadar aşağı indiyse bu da H iki kadar yukarı çıkmıştır. Peki. O zaman devam edelim. Yukarıdan gelenin aldığı yol H bir eşittir bir bölü iki çarpı G çarpı T kare olmalı. Aşağıdan gelenin aldığı yol V sıfır çarpı T, yukarı doğru atıyoruz. Yavaşlayacak eksi bir bölü iki G T kare. Bu ikisinin toplamı H bir artı H iki. Aradaki yüksekliği yani H'yi vermeli. Yukarısı bir bölü iki G T kare artı V sıfır T eksi bir bölü iki G T karedir. Bu ikisinin toplamı H olacak. Evet. Artı ve eksi bunlar gitmiş olur. V sıfır çarpı T olur. Şimdi peki buradan T'yi bulmak istersek ne yapacağız? H bölü V sıfır olur. Ne işime yarayacaksa bakalım. Bizden H'yi sormuş. H yani V sıfır ve T'ye bağlı böyle bir şey olur. Peki X dediği ne? K cisminin yatayda aldığı mesafe. X eşittir V sıfır çarpı T'dir. İyi de yukarısı da V sıfır çarpı T oldu.
Bak yukarısı da V sıfır çarpı T oldu. Ya da V sıfır çarpı T yerine H bölü V sıfır yazarsak V sıfırlar gider. X eşittir H olur. Zaten belliydi. V sıfır çarpı T demiştik. Yukarıda bunun H'ye eşit olduğunda görmüştük. İkisi birbirine eşit olduğuna göre bunların nispeti bir çıkacaktır. Cevabımız B'dir.